Başladı. Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zombie Road Racing oynayacak. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Arkadaşlar, ben biraz para biriktirdim. Şunu almayacağım. Bunu almaya çalışacağım. ATV'yi ben çok severim. Hadi bak başlayalım. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başladık. Bu nasıl bir şeydir? Ama var ya oyun arkadaşlar, ilk motoru kötü. Diğer şeyleri iyi. Sadece bu motor kötü. Bunu da güçlendirirseniz zaten iyi olur bu da. Hoppala bak ezdim. Power, gold, speed, bomb, gaz falan var. Gaz ne alakalı? Osuruyoruz mu biz? Ben bunu ya, neyse bir kere daha oynayayım da sonra güçlendireyim. Bas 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 bas. Vaa, geliyorum dünya. Geliyorum. Geldim dünya. Hoppala da sezdim. Güzel ezdim mi? Ekrana kan sıçradı. Püh. Lan geriye gidiyor. Arkadaşlar oyun kafayı yemiş durumda. Tövbe. Lan yürü git lan bana seni bu adamın asabını bozma. Git bana. Oha ya, nasıl üstünden gider? Püh. Daha güçlendirelim arkadaşlar. 20 zombi öldürmüşüz. Yes. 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 Hepsini de güçlendirdik. En fazla bunu ama. Para kalmadı. Para gibi senin var ya ben. Başladık. Daha 2 dakika mı oldu lan? Oha. Arkadaşlar bunu çabuk mu bitirsek ki? Şaka şaka, neden çabuk bitireyim? Terastayız arkadaşlar bu arada biz de. Öyle keyif yapıyoruz. Limonata aldık karantina içinde. Limonata almadık da limonata nerede bulacağız? Nasıl yağmur yağdı ama Ankara'ya he. Fena yağdı. Bir de bizim balkona vurdu vurandı. Acayip kötü doluya dönüşüyordu sığınak. Hadi oha ne yaptım? Aa, geber. Geber Rıfkı. Geber Rıfkı. Ol.
Oha iyileşmiş motor. Hop. Hoppala. Uçtum ve geberdim. Ohaha, çok komik. Arkadaşlar hiç oynayamıyorsun derseniz yükleyin, siz deneyin. Yani siz de oynayamazsınız. Bok gibi oyun yapmışlar adamlar. Yani tövbe. Ya küfür etmek istemiyorum. Kötü özenti olmak istemiyorum ama ya öyle oyunlar yapmışlar yani. Adamlar yani bir doğru düzgün zombili oyun oynuyoruz dedik, içine ettiler adamlar yani. Bugün GTA videosu da çekeceğim arkadaşlar. Orası 50 aboneye ulaşsın, GTA videosu çekeceğim. Hem de uzaylıların nerede olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Ona o nasıl duruştur la? Ezeceğim dede seni. Geliyorum dede. Sen ezmeden ölmem lan. Hop bak ezdim. Aa! Gittim. 31 ölü. İyi, 31 tane. Bu bitmiyor arkadaşlar. Bu bölüm bitmiyor yani. Sonsuza kadar devam edebilirsiniz. Hayır. Hey, çok komik. Ha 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 ha. O nasıl bir düştür la? 308 bir şeyler yazıyor. Bunu biraz daha güçlendirmek lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Şuna baksanıza. Önünü kaldırıyor hemen. Oo, eziyorum, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Şah havada öldürdüm birini arkadaşlar. Vaa! Geliyorum. Oha la sen kimsin dayı? Al sana. Geliyorum dünya. Gelemiyorum dünya. Çok komik canım. Ha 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 ha. Gülün gülün, siz de gülün. Ha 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 ha. Para yok. Pü senin gibi paranın ben. Ne önemlidir ya? No. Ya Allah'ım ya Rabbim sana geliyorum. Yanımda ablam var. İkra Gülay. O konuşmak istememe hakkını kullanıyor. Birazcık da karantina <laughs> altında.
Arkadaşlar ben böyle oyunun ta anasını neyse demek istemiyorum. Kötü örnek olmayacağım size. Yani küfür ederdim ama etmeyeceğim. Çünkü bizim öğretmen de izliyordur büyük ihtimalle bu videoyu. Yoksa öğretmen benim işimi bitirir arkadaşlar. Arkadaşlar bizim kuşlar var. Onların da bir gün videosunu çekeceğim. Yumurtladılar arkadaşlar. 3 tane oldu tam yumurtası. Bunu yumurtadan çıkmalarına çok az kaldı. Çıkınca ben size videoyu atacağım. Küçük küçük 3 tane var. 2 günde bir yumurtluyorlar arkadaşlar. İlk yumurtladığında boş çıkabilir dediler. Sonra da bilmiyorum. İşte öyle. Bekliyoruz. Birinin 15 günü kaldı. Birinin 17, 18 günü kaldı, evet. Birinin de daha 19. günü. Ha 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 ha. Çok komik canım. Acayip komik. Gülün gülün. Öğretmenim beni izliyor musunuz? Öğretmenim oradaysanız bir tane yorum yazın. Öğretmenim tamam mı? Öğretmenim tamam mı? Arkadaşlar bu videoyu kuşlara armağan ediyorum. Yumurtladıkları için. Oo! Bu vuruşu da, bu çıkışı da, bu vuruşu da, bu geberme işi de. Ah! Bunları da size armağan ediyorum arkadaşlar. Oo, şok. Hop. Sonunda durduk. Hadi. Oy! Ne oldu öyle? Abi. Aa dedeciğim. Sen nesin? Cristiano Ronaldo musun dede? Oo! Gebereceğiz. Hepimiz öleceğiz. Oo! Oo! Oo, fena uçurumda atladık. Oo! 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 Bıktım. Abla, alamadım abla. Ne Rage Torrent mı? Rage Ort. Rage Ort yazıyormuş. Hay ben kendimin beynine. Neyse videodayız. Küfür etmek yasak videoda. Bak siz küfür etmeyin. Bak yasak tamam mı? Siz küfür etmeyin. Sonra kötü kötü örnek oldu diyor.
Brawl Stars arkadaşlar sildim. Neden? Açılmadı. Bir ara açılmadı, ben de sildim. Şu bir tane babaanne ne var ya, 3 tane çocuk büyüttüm bile falan diyor. Arkadaşlar orada izlemeyi hiç tercih Ah Korona adlı şeyi izleyin bir siz bence. Gülmekten geberirsiniz arkadaşlar. <laughs> Öyle böyle komik ki. Öyle böyle. Arkadaşlar ben o videoyu dün mü atmıştım? Hayır, ben kendim beynine dedim demeyeceğim. Aa, geliyorum. Sana doğru. Aa, hayır. Kütletti. Sen neden ohala uçuyormuşuz lan biz. Uzay roketi gibi dikmişiz kafayı. Oo, traktörle ilk defa zombi öldürüyoruz. Motor mu traktör mü belli de değil. Bir değişik bir şey. Aa, ezeceğim sizi. Ay. Arkadaşlar 25 zombi mi? Ben 33 tane saydım ama neyse. Siz de bir sayın. Ah! Son anda durdum. Oha. Değişik bir şey oldu. Uçurumdan atladık. Hayır, hepimiz öleceğiz ve öldük. Bunun ölünce boynu kilitliyor. Hiç anlamadım var ya arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bunun devamı gelecek. Bye.